Efendim merhabalar. Uzun zamandır YouTube özel video atmıyordum. Ee, Twitch yayınlarından atıyordum. Ee, D B'de oynadığım oyunların güzel anlarını atıyordum. Böyle iyi çıkan maçları. Ee, bugün yeni bir oyunda karşınızdayım. Pupperazzi oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. yirmi Ocak'ta çıkmış bir oyun. Ee, çok tatlı bir oyuna benziyor. Ee, yeni oyuna şöyle başla diyeyim. Bu oyunda fotoğrafçı oluyoruz. Ve köpeklerin fotoğraflarını çekiyoruz, çekiyoruz ve kendi kariyerimizi e, geliştiriyoruz. Arr. <laughs> Yeni pupperazzi sen misin? Evet. Ee, biz deniz kutuların güleç yüzünü fotoğraflayacak birileri lazımdı zaten. Okey. Bir fotoğrafımı çeker misin? Dükkan önündeki küçük gri bir köpek benim. Okey. Dükkan önündeki... Ha, bu sensin. Sağ fare düğmesiyle kamerayı aç. Okey. Hemen şöyle çektik. <laughs> Tab tuşuyla ajandanı açarak görevlerini gör. Evet, görevler dedi ne? Dükkanın küçük gri köpek benim. Fotoğraf çekmek için çömel. Tamam. Bu ricayı görebilmem için beş takipçin olmalı. Mağaza erişimi bir. Tamam, devam et diyelim. Devam et. C T R ile çömel. Yere, her yere hızla varmak için shift tuşuna basılı tut. Şöyle. Allah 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 Allah. Okey. Ha, bu ne? <laughs> Aa, bunu çömelerek ya, fotoğrafını çekecekmişiz zaten. Böyle bir çömelelim. Şöyle. Tamam. Okey. Tamam. Çömelelim. Tam bu oldu. Eş takipçim olması lazımmış. Ha, bunu tamamla diyeceğiz. Okey. Tamam, devam. Ee, köpekleri sev. Artık köpekleri seviyorsun. Köpeğin yanında yanına gidip etkileşim düğmesinde basılı tut. Ne diyor? Kadrajda bir köpek olsun illa. Bir köpeği deniz feneriyle birlikte çek. Okey. Tamam. Şimdi bunu sevebiliyoruz mu? Ene. Ya yerim şimdi. <laughs> Şimdi, <laughs> şimdi deniz fenerinde bir kadrajda şöyle hemen çömelelim. Şöyle geri gidelim biraz. Şöyle nasıl? Aa, bence oldu. Vallahi oldu. Ne diyorsun reis? Aga. Ki şöyle. Öyle lan. <laughs> Isırmasın da tam. Bu görevi de tamamladık. E, dükkan için harika bir reklam malzemesi olur bu. Sağ olasın. Okey. İki yeni takipçim var. Aa, iki yeni takipçim oldu. Arr, şöyle <laughs> dostane bir köpek fotoğrafı olsa isterim. Önce e, iyicene okşayacaksın tabii. Okey. <laughs> Şimdi. Ha. Nasıl? Ya bence gayet dostane. Dur lan. Ha, kaplar çıkacak. <laughs> Çok tatlı. Dükkan için yine bir iyi malzeme dedi. Yere temas etmeden havada bir defa zıpla, zihnini özgür bırak. Yeter. Prenses. Dostlarımın oynayışını görmeye bayılırım. Okey. Sopayla oynayan bir köpeğe fotoğrafı gönderebilir misin bana? Tamam. Bir tane vardı lan. Heh. Ha, yakaladım seni. Tamam. Ya çok tatlı. Teşekkürler. Kameranın çevirerek portre modunu al alabilme özelliğini açar. Kameranı çevirerek portre. üç takipçi ihtiyacım varmış. Bölgeden ayrıl. Şu nette paylaş. Paylaşalım. <laughs> Bir dakika dur. Şunları bir paylaşalım. Takipçi gelecek galiba. Bilmiyorum ama. <laughs> Sizler bükülmüş havalara girilmiş. <laughs> Bunca şahane fotoğrafa bakmaktan yoruldum artık. Alt açı güzel olmuş. Köpek seni. Dolar seviyorum ben. <laughs> Yani nasıl? <laughs> Hepsini paylaştık hacı. Aa, bölgeden ayrıl. Bölge... Galeri... Galeriye kaydedilmiş fotoğrafların kaybolur. Aa, bir dakika, bir saniye. Bunları favorilere kaydet deyince ne oluyor? Şöyle bir kaydedelim be.
Şimdi benim görevlerim buradaydı. Tamam, ne diyor? Bu ricayı görmek için sıfır takipçi kazan. Tamamla. Görevimiz olmuş. Kamera, lens. Henüz lensin yok. Film seç. Tamam, o da yok. E. Buradaki tüm görevler tamamlandı. Bölgeden ayrılabilirsin. Ayrılabilir. İlerideki, ileride tekrar dönebilirmişiz. Tamam. Bölgeden ayrıl diyelim. <laughs> Dünya köpekler sofrasına, sofrasına dönüşmüş. Vay yavrum. Kendi yolundan dönmezsen <laughs> şanda servet de senin olur. Köpek fotoğrafı çek. Sevdiğin fotoğrafları kaydet. Sonra bir bakmışsın yelkenleri açmış gidiyorsun. Yani işin sırrı takipçi kazanmak ve yeni yerleri açmak için görevleri tamamlamak. Okey. Ha tamam. Şimdi biz yani ev, mağaza. Buraya gidemiyoruz mu? Ev, tamam. Bir eve gidelim o zaman. Albümlerimiz. Leri. Ha, şuna bakayım. Klasör aç deyince ne oldu? Ha, ta, aa, benim kendi bilgisayarımda da kaydediyormuş. Tamam. Mağazaya gidiyoruz. O iki. Siyah beyaz film desteği. Bende üç tane mi kemik var? Kamera için en temel film ekipmanlarından ekipmanlarını kullanabilirsin. Bu, ne, bu neymiş? Siyah beyaz film desteği. İşte şunu alayım bir. Satın alayım. Okey. Bir tane kemiğim kaldı. Şimdi geri mi dönüyorum? Aa, buralara gidemiyorum. Bir, buraya normal. Ha, hayır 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 hayır. hayır. Oyundan çıkmak istemiyorum. Hayır. Değişiklikleri onayla da. Tamam. Deniz feneri diyelim. Bir daha git diyelim. Ne olacak bakalım. Evet benim. <laughs> Lem shirt değil mi? İsimler gibi köpekleşi belgelendirme projesi için sana ihtiyacım var. Peki efendim. Arşiv departmanından çalışan arkadaşımız tenis topu görünce aklını yitirdi ve yanlışlıkla her şeyi sildi. O yüzden tüm <laughs> köpek türlerini baştan fotoğraflayacak birine ihtiyacımız var. Bilim için. Fotoğraflar. Ee, sen yeni türleri çektikçe son teknoloji ürünü Papipedia'ya <laughs> sistemimize eklenecek. Papipedia'ya hari- haritandaki ev düğmesiyle görebilirsin.
Ha, harita. Neyse boşver. Görevimiz neymiş? Bölgedeki biri, e, birinin gizli ricasını bul. Arr <laughs> diyorlar ya. Deniz kurdu. Deniz fenerinin orada başka bir köpek fotosu daha istiyorum lütfen. Bu sefer de dik tutup portre çeksene. Merhaba, yeni sergimiz için e, taze sanatçıları sizi de sergimize fotoğraf göndermeye davet ediyoruz. Topluluk yönlerinden yören, yönergelerimize göre e, köpek kadrajı tam ortasında olmalı ve tam kamerayla tam kameraya bakmalı. Profesyonel kalite anlayışımız böyle. Vay yavrum. Bu bana benim kamerayla dik yap dedi. R, ha, ha, R tuşu da şöyle. Okey. Bunu tamamladık. Güle güle. Üç kemik kazandın. Kemikle mağazadan eşya alabilirsin. Peki. Çok beğendiğim fotoğrafları kaydedebilirsin. Biliyor muydun? Devam et diyelim. Şu ana kadar çektiğin en iyi fotoğrafı göster bana. Devam et. Tamam, tamamla. Tamamla. Devam et. Üç kemik kazandın. Tamam, okey. otuz takipçim olmalıymış. O zaman şöyle yapalım. Küçük küçük nete ettirelim. Güzel foto aslında. Takipçim kaç? on iki. Okey. Aa, acaba dur. Bana bak, bana bak. Dur öyle. Ha şu şu. Soru işareti vardı bunda. Ben sevdim ama. Şimdi bu ne? Tamam. Tamamla diyelim. Demek rica ederim. Estekeni uzağa yakın eden standart lens. Aa, lensimiz de oldu. Tamam. Şimdi kamera diyelim. Ön verdik. Temel yakınlaştırma lensi. Tamam. Temel renk diyelim. Bu neymiş? Siyah beyaz filtreli. Okey. Tamam. Hem de yakınlaştırabiliyoruz.
<laughs> Şunlara bak. Ee, böyle arkadaşlar kariyerimizi geliştiriyoruz böyle. Yeni kamera falan alıyoruz gördüğünüz gibi. Bu neymiş? Kamera parçaları. Aa, buradan halen alabiliyoruz. Bu neydi? Havalı film desteği alalım. Satın al diyelim. Eşyalar diyelim. Hay, hay, kemik de alabiliyoruz. Tamam, eşyayı al diyeyim. Okey. Hem de kendimiz de atabiliyoruz. Ya burada bakın değişik filtreler var. Güzelmiş kamera, özellikle <laughs> fotoğraf çekmeyi seven arkadaşlar böyle. Aa, şurada şunu da alalım. Bakalım neymiş görevimiz. Tatlı oyuna benziyor. Evet. Yelkenliyle açılmış bir köpek olsun. Alt açıdan çek. Yelkenliyle açılmış bir köpek olsun. Ha şu. Alt açıdan olsun. Yani şey istiyor. Şöyle. Ben gireceğim. Böyle çevirelim. Alt açı nasıl? Merak ettim, bunu kabul edecek mi? Yes! <laughs> İskele açılı köpeklerin sahilde oynamayı ne çok sevdiğini herkes bilir. Okey. Fotoğraflar, favorilere kaydet, küçük nette paylaş. Oraya kaydet, küçüklere paylaş. Şurada şöyle neler oluyor? O köpek öyle. Neyle oynuyor o köpek öyle, neler oluyor demiş. Severek <laughs> takip ediyorum. <laughs> Aa, alt takipçimiz oldu. Radikal. Hem de böyle takipçi kasıyoruz. Hmm. Anladım. Takipçileri böyle e, bol fotoğraf yayınlayarak insanların ilgi, köpeklerin ilgisini çekerek daha doğrusu e, şey yapıyoruz. Hop tut oğlum. Oyun böyle arkadaşlar. Gayet tatlı. Böyle görevleri yaparak ilerliyorsunuz. Gayet ben hoşuma gitti. Gayet de güzel bir oyuna benziyor. Orada büyük ihtimal kameramızın lenslerini falan iyice geliştirmeli bir şekilde geliştirebildiğimiz bir oyun. Tatlı olmuş. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. <laughs> Ee, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, Twitch'te her gün arkadaşlar sabah on ile e, öğlen iki üçe kadar yayındayım. Yine akşam saatlerinde tekrar yayında oluyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Akşam saatlerinde internetim müsait verdiği sürece yayında oluyorum diyeyim. Ee, sizleri de beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.